Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya'yla ne yapıyoruz Arya?
Parti panik oynuyor.
Parti Panik oynuyoruz. Parti Panik oynuyoruz evet arkadaşlar, ama çok zor oynuyoruz. Neden çok zor oynuyoruz? Bende gamepad var. Gamepad'le oynamaya alışamadım. Yukarıya basınca aşağıya doğru gidiyor, aşağıya basınca yukarıya doğru gidiyor, değil mi Arya? Arya klavyeyle oynayacak, ben gamepad'le oynayacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, çok merak ediyorum. Çünkü
Evet, hem engelli parkur oynayacağız.
engelli parkur olduğu için biraz zor olacak arkadaşlar. Biz eğleneceğimizi düşünüyoruz. İnşallah siz de eğlenirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Basayım mı? Basayım mı?
Başlıyoruz. Bas. Onlar da mı geldi? Gelsinler bakayım. Oyuna katılıyoruz Arya. Sen de katılıyorsun. Hazır verelim.
Onlar niye geldi o?
Bilmem.
Engelli parkura.
Onlar da geldi. Ne yapalım? Bir dakika. Şöyle inelim, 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 inelim. Başlatıyoruz. Hadi oynuyoruz. Parti, parti, parti.
Anlamak istiyorum engelli parkura.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ben hazırlıktan çıktım. Ben kaçtım. <laughs> Bence çok zor olacak ama yine de deneyeceğim bunu.
Engelli parkur diyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, biz seninle beraberiz.
Hangisi sensin, hangisi benim? Bir dakika. Ha, sen gidiyorsun. Yukarıdaki sensin. Aşağıdaki benim. Sen yukarıdaki. Tamam mı? Ben de aşağıdaki.
Yukarıya bakıyorum, öğrendim birazcık.
Ben de öğrendim.
Bekle beni bir.
Ben gitmişken gideyim Arya. Hiç.
Bir bekle bakayım ya. Ben öğrenemedim daha.
Oo. Bana ne? Bana ne? <laughs>
Yukarıdaki benim değil mi hala?
Benim zaten tuşlarım ters. Yukarıdaki sensin hala, değişmedi. Oh! Ya geçemiyorum.
Ben geçemiyorum.
Sen neredesin, ben seni bilmiyorum.
Ben daha birinci bölümdeyim.
Of! Ben ikinci bölümdeyim.
Ben sana yardım ederdim baba gelseydim yanına.
Ya! Çok zor. Zaten ters tuşlarla oynamak zor. Ah!
Geriye bas sürekli.
Sürekli geriye basıyorum ben. Sen kendi oyununa bak. <laughs> Oo.
Göz kapalı mı yapayım?
Sence bu kaçıncı seviyeye kadar geçebileceğiz biz? Ah! Bak işte ters tuşa bastığım için yanlışlıkla. Yoksa geçiyordum neredeyse. Oho! Vay, Arya geldi, benim buraya geldi.
Checkpoint'i alayım, bekle.
Ah, geçemedim. <laughs>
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 Sen geçemem.
Aa, Arya sen gelince ben geçebiliyorum. Bak ben geçtim şu an.
Ben de geçtim.
Aa, ben burayı da geçtim.
<laughs>
İşte bura benim için çok zor. Bura benim için çok zor. Bura benim için çok zor. Aha, aşağı düştüm.
Ben buraya. Orada benim için kolay. Geleyim bir sana yönü göstereyim.
Hı. Aa, bir de şey hareket ediyor.
Ne?
Aa, yeri altımdaki şey.
Ne?
Bir an önce geçmem lazım yani. Gelsin şöyle. Ha. Gel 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 gel.
<laughs>
Ah ah ah. <laughs> Ben buraya imkanı yok geçemem Arya.
Ben bile geçemem ya.
Oo, sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben senin olduğun yöndeyim.
Ama heh, geldim ben de.
<laughs>
<laughs>
Ya çok zor burada değil mi?
Evet.
İmkanı yok. Biz burada kalırız.
Ay, ters tarafa atladım.
<laughs>
Klavye <laughs> şey joystick ters olunca ters tarafa atladım. Ben oynayamıyorum.
Dönmeseydi iyi olurdu. Ana biz gidiyoruz sanki, biz gidiyor muyuz baba? Ya benim çatışım oynayamadığı için benim.
Aha. Aha. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Hayır! Tuşu karıştırdım.
Ya ben de karıştırdım ya.
<laughs>
İki elimle zıplamaya <laughs> resmen basmıştım oldum. Ya babam beni bekle.
Ay!
Zaten çok zor. Sen beni bekle niye diyorum ki ben?
Sen yaparsın hadi.
Ben yapamam ya.
Bence yaparsın.
Bak şu tuşlara basamıyorum.
Bence yaparsın. Bence yaparsın.
Baksana şunların ikisine basamıyorum.
Yaparsın. Yaparsın.
A ve A G'ye basam.
Ay, onlara yapmana gerek yok ki. Niye onlara basıyorsun? Sadece zıplamayla basacaksın. Hangisi senin zıplama?
Şu. Bak.
Tamam. Bitmiyor mu bu? Birimiz bitirmeden bitmiyor mu?
Evet.
Sen bununla oynamayı dene bakalım. Arkana doğru yaslan. Bak şu ileriye doğru gidiyor araya. Şu da zıplıyor.
Bu mu?
Evet. Bak tuşları öğren. Bak şunlara bas. Şunlara bas. Öğren. Anladın mı? Öğren onlara bas. Ben bu sefer yukarıdayım. Oo, ben buna geçerim.
Geçemem. <laughs> Ama bence geçerim. Tuşları öğren Arya'cığım. Tamam babam, ben hep kafam hala aşağıya gidiyor benim.
Sen bunu geçtikten sonra bana ver.
Tamam peki. Burayı geçtikten sonra sana vereyim hadi. Anlaşmaya bak ne güzel.
Evet bari bitsin artık ya. O yüzden bitsin diye bura yapak.
Anladım tamam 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 hadi. Hadi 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 ben geçiyorum hadi tamam.
Değil mi? Ben seni bekliyorum.
Ay bak zıplamaya basmayı unuttum. Şimdi yapıyorum.
Arada böyle basılmıyor.
Şimdi yapıyorum Arya. Şimdi olacak kızım. Bekle. Aa yetişemedim.
<laughs>
<laughs> Yetişemedim.
Çok hızlı git bam. Shift'e basarak git.
Aa bak ya.
<laughs> İkimiz düş.
Ya aslında çok kolay burası. Yani şey olarak klavyeden kolay. Su.
Sen niye yere basıyorsun? <laughs> Sen niye yere bakıyorsun?
Hı.
Seni bekliyorum hadi.
Tamam.
<laughs> Ben tam bak. Ben neredeyim? Görüyor.
Ay! Ya nasıl kaydı o? Aa su aşağı şey de aşağıya doğru da kayıyor. Sadece tek yöne ilerlemiyorlar.
Aşağı öyle mi kayıyor karakter?
Evet.
Olamaz, ben o yüzden galiba düşüyormuşum ki.
Bak bak bak. Hı.
Ver.
Hı. Ver.
Bari bitsin bu da.
Heh, ver. Tabii ben burada geçemem burayı.
Ben bitirdim.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu? Bu kadar basit miydi?
Evet.
Hadi son bir kere daha oynayalım. Engelli parkur.
5 tanecik oynayak ya resimdeki gibi.
5 tanecik çok fazla olur.
4 olsun mu?
Oo. Hı?
4 olsun mu?
Engel sayısı yine 5 olsun. Tamam. Bunlar niye geliyor ben onu anlamadım. <laughs> Hazır. Ben de hazır. You party. Neredesin?
<laughs> Ben yanıyorum.
Aa, aynı yer mi başlayacak? Keşke değiştirseydik. Aynı yer mi başlayacak? Evet. Keşke değiştirseydik Arya. Bu sefer ben geçeceğim ama sana söyleyeyim.
Nasıl?
Aa yok, bu sefer değişik. Bu sefer 2'de bu engel var. Ay yanlış yere kaydım. Bu sefer bitireceğim Arya. Seni beklemeyeceğim kızım.
İşte bitiremezsin bensiz orayı.
Ay bak ya işte o tuş var ya, o tuş. Arkadaşlar o tuş beni öldürdü, bitirdi o tuş. Hep. Bak işte o tuş yanlış bastığım için.
<laughs>
<laughs>
Ya ben de ya. Şunu. Ya.
Hadi hadi haydi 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 haydi.
Aa. Niye aşağı kayıyor?
Sen niye yapamıyorsun, ben onu anlamadım. Sen klavyeyle yapabilmen lazım aslında.
Yapamıyorum işte. Bak. Çok zor. Yanlış yöne bakıyorum. Sen sürekli olduğun <laughs> yöne bakıyorum.
<laughs> Benim olduğum yere niye bakıyorsun?
Alta bak.
<laughs>
<laughs> Bak direkt aşağı atlıyorum. Çok çünkü yürüdüğü için.
Çek elini. Geç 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 çık. <laughs>
<laughs> Ya <laughs> ben geçemiyorum.
Ters tuşlarla geçen ilk ben olacağım. Evet.
Ama babam ben burayı nasıl geçiyorum söyleyeyim mi? Şundan basamadığım için.
Tut. Tut hadi.
Ben de seni buraya geçireyim. Ben de burayı geçireyim.
Ve Arya, yine kıyamadım Arya'ya.
Ben de sana burayı geçiriyorum. Burayı geçirmeye çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Hayır, hayır.
Ay.
Ya hadi ya, çok kolaydı orası.
Geçmeye çalışıyorum.
Ama o. Abo. <laughs> Yapma bunu. Çok heyecan yapıyorsun Halil. Yapma. Aslında çok kolay Arya. Survivor gibi aynı değil mi?
Ay kendimi aşağı attım. <laughs> Şu tuşa bastım. Tabii çok zor.
Değil mi? Benim o gamepad'de çok zor.
Alt çok kolay ama alta bakabiliyorum ben.
Hı hı.
Alta. Yukarıya bakamıyorum.
Geldim.
Ya baba ben oradan oynayacağım.
Hı.
Buradan.
Aa hayır dur. Hı. Ben neredeyim? Hı.
<laughs> Sen buradasın.
Yine Arya'ya kıyamadım ve Arya'yı birinci yapmaya doğru götürüyorum.
Hadi. Seni bekliyorum ben.
Beni bekleme, sen git.
Tamam gidiyorum.
Gidebilirsen git. Ben gelirsem geçerim, sana söyleyeyim.
Ah!
Sürekli zıplamaya bas. Belki olur baba.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben sürekli zıplamaya basıyorum. Ondan sonra çok az kalıyor. Gidiyorum. Az kalıyor bir de baba.
<laughs> Tamam.
Geçiyorum ben çok zıplamaya basınca.
Ya!
Ben geçtim, 5.deyim. Checkpoint'ı alayım şöyle 5. checkpoint.
<laughs> Ta ucuna kadar gelmiştim ya.
Çok az kalmıştı.
<laughs> Gerçekten.
Ben geçeceğim. Sonuncu bölümüm benim.
Ah!
Ben geçtim. Gel istersen.
Yo, bekleme beni. Bitir. Eğer geçtiysen bitir.
Bitiriyorum.
Ve yine tabii ki Arya kazandı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz ters tuşlarla oynadık. Zordu. Benim için değil mi? Arya için de zordu. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.